Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Evet, oyunumuza başladık. Girelim oyunumuza. Bıçağımızı alalım, fırlatalım bacağına. O da bizim kafamıza fırlatsın. Ben de onun kafasına bomba atamayayım. Ben de onun yukarısına roket atıp o bana gelsin. Ondan testere gelsin. Testere oradan izleyicilerime gelsin. Arkadaşlar, bana bildirim atarsanız attığım videolar size gelecek. Haberiniz olsun. Tamam mı? Ne? Sen bana bomba mı atarsın? Ben de sana comba atarım. Ah uf ih oh ih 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 uy. Görürsün değil mi buradan yani? Ve ben de öldüm ama. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Video çok da uzun olmayacak, haberiniz olsun. Bomba atarım. Direkt. 4 canı 4, canı 4, canı 5. Sana hayır ne? Öldüm ben. Ben şu anda öldüm bak. Bak bak şu anda öldüm. Düşmüyor. Ya şuna ki. <laughs> Oh, ih, ih, oh, oh. Ne oldu? Oh. Oh. Oh, oh. Ne yapıyorsun lan kanka? Bir şey yapmıyorum, sana barta fırlatıyorum. Aa, barta çok vuruyor Minecraft'ta. Minecraft ne alaka diye arkadaşlar sormayın yorumlarda. Bomba mı? Al sana çekiçin içine bomba anlat. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.